Niye hala ayakta? Sanki boca etmedim çayını o kadar kadim odunu. Kafayı yiyeceğim ya. Ne yapsam daha çok yakınlaş.
Alnımın akıyla görevi bitirdim. Hayatıma, aileme, sevdiğime kavuştum sonunda.
Yakında annenle de kavuşacaksın.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Eylül'ün her hatasının üzerini kapatması biz izleyicileri oldukça sinirlendirecek, her şeyin dağıldığını düşünecek ve tüm bu olayların üzerine daha çok gitmeye başlayacak, Afife bitkiyi kaybetmenin üzüntüsünü yaşayacak ama bunun üzerini kapatmamak için çok uğraşacak. Öte yandan Behiye ve Elif sabırlı bir şekilde Suzan'ın ailesine şimdiye kadar yaptığı tüm kötülüklerin üzerine gidecek, Suzan Aziz ve ailesinin kıskançlığının üzerine gidecek, ama Elif ve Feriha tüm gerçekleri ortaya çıkarıp bir aile kaostan kurtulmasını sağlayacak, Suzan Elif üzerindeki planlarına başlayacak, Aziz'in Elif'e olan güveninin öncelikle sarsılması için uğraşacak, ama Akif'in hatırladıkları Suzan'ın sonu olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.